Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türk F-16'ları Rafale ile uçacak, Yunanistan tedirgin değerli izleyenler. Katar Hava Kuvvetleri'ne ait içinde Rafale jetlerinin de bulunduğu muharip uçaklar Türk jetleriyle birlikte uçacak. Türk pilotları Rafale uçaklarının kabiliyetlerini sahada öğrenerek önemli bir deneyim kazanabilecek. Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin envanterinde 6 Rafale F-3R jeti bulunuyor. Yunanistan 18 jet içinde Fransa'ya sipariş vermiş durumda. Katar'ın Hava Kuvvetleri envanterinde aralarında Rafale jetlerinin de bulunduğu Fransız üretimi uçaklar ağırlıkta bulunuyor. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in 2 Mart 2021'deki Doha ziyareti sırasında Katar askeri hava aracı personelinin Türkiye'de konuşlanmasına dair teknik düzenleme imzalamıştı. Düzenleme 1 Nisan 2022'de meclisten geçmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından onaylanan teknik düzenleme resmi gazetenin mükerrer sayısında yayımlandı. Düzenlemeye göre Katar Hava Kuvvetleri'ne ait en fazla 36 adet hava aracı Türk Hava Kuvvetleri'nin üslerini kullanabilecek. Katar'ın yeni teslim aldığı Rafale savaş uçakları Mirage 2000, C-17 ve C-130J gibi nakliye uçaklarının yanı sıra helikopterler de Türkiye'de konuşlanacak. Anlaşmaya göre Katar askeri hava araçlarının tüm faaliyetleri Türk yetkili makamlarının ön onayına tabi olacak. Ulaştırma uçağı sortilerinde kokpitte gözlemci olarak bir Türk ulaştırma pilotu da bulunacak. Katar'ın eğitim uçuşu maksadıyla muharip jet uçaklarını da konuşlandırması durumunda bu uçakların icra edecekleri eğitim uçuşlarını da bir Türk hava aracı da sol uçuşuyla gözetleyecek. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.